Arkadaşlar, Kiler Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı teknik senaryolarına hoş geldiniz. Hissemizin grafiğine baktığımız zaman Ocak ayında 4.78 zirvesini gördüğünü ve bu zirveden düşüşe başladığını görüyoruz. En dip 1.63'ü gördükten sonra tekrar bir yükselişe çıkıyor ve yükselişi 2.98'de şimdilik son buluyor ve hissemiz birkaç gündür, birkaç haftadır diyelim, yataya bağlamış gözüküyor. Şimdi hissemizin bundan sonra yapacağı hareketlerin ne olacağına dair incelemelerimize başlayalım. Öncelikle tabii bir çıkış trendimiz var. Şu dipten, onu belirleyelim arkadaşlar. Bakın şu çıkış trendimiz şu şekilde gösterebiliriz. Biraz daha genişletelim. Şimdi burada tabii hisse aslında çok son derece kritik bir noktada. Çünkü yani trendi bu şekilde alırsak hemen hemen trendin destek seviyesinde bulunuyor açıkçası. Bunun kırılması durumunda, aşağı gelmesi durumunda bir miktar düzeltme yapabilir hisse. Nereye kadar gelebilir ona da bakalım hızlıca. Bakın şu Fibonacci düzeltme seviyelerini belirlediğimiz takdirde hissemizin olası geri çekilmelerde geleceği noktaları görebiliyoruz. Bir 2.65 seviyesi var ilk etapta destek görebileceği seviye ki daha evvelden 2.68'i gördü önceki günlerde. İşte 65, 2.66 seviyeleri destek görevi görebilir. Bunun altına sarkması durumunda da 2.45, 2.29 seviyeleri yine hisse için destek görevi görebilir. Şimdi arkadaşlar tabii yine baktığımız zaman hissede bir çanak formasyonu olduğunu da görüyoruz aslında. Çanağı yapmış bir durumda. Küçük bir çanak formasyonu var. Yan tarafta da artık şimdi bu çanağın dinlenme alanı diye tabir ettiğimiz belki de kulp formasyonu yapıyor diyebiliriz. Bakın bunun derinliği kabaca dip seviyesi 1.90, bunun da üst seviyesi 2.98 desek yaklaşık ne kadar yapıyor? 1,5 TL'lik bir dip seviyesi var aslında, derinliği var. Hadi bunu okla belirtelim, tam olsun. Hata yapmayalım. Şuradan uzattığımız zaman çanağın derinliğini görüyoruz. Bunu klonlayalım. Bunu aşması durumunda arkadaşlar hissemiz bu görünen seviyeleri hedefleyecek. Yani kabaca aslında daha evvelden 2020'nin Mart ayına kadar olan süreçte görmüş olduğu alanı, şu sıkışma alanını şöyle belirtelim hemen. Şurayı hedefleyecek gibi gözüküyor açıkçası. Bakın şu alanı Yukarı doğru olası hareketlerde burayı hedefleyecek gibi gözüküyor. Tabii burada önemli olan hisseye olan talebin ne yönde olacağı şeklinde arkadaşlar. Eğer talep olursa tabii yukarıya doğru hareket olabilir. Aksi takdirde az önce söylemiş olduğumuz geri çekilmelerdeki destek seviyelerine gelebilir. Peki başka açıdan bakarsak göstergelerimiz Bollinger Band ve hareketli ortalamalarımız ne durumda? Ben MACD'yi çok seviyorum. Benim için çok önemli bir gösterge bu. Evet, MACD biraz nötr gibi ve sanki aşağı doğru bozulma eğiliminde ama henüz daha karar vermiş değil. Hareketli ortalama Bollinger ortalamasının üzerinde, bu gayet olumlu. Fiyatımız da 2.73'te hemen bir kademe hareketli ortalama altında kalmış. Bu bize biraz belki bu buralarda oyalanabileceğini aslında gösteriyor birkaç gün daha. İzleyip aslında görmek lazım. Haftalıkta da bakalım hemen bunlara. Haftalıkta baktığımız zaman MACD'nin yukarıya doğru kesmek üzere olduğunu görüyoruz. Belki de önümüzdeki hafta bunu yapacak. Ancak hareketli ortalama oldukça aşağıda kalmış, Bollinger'in altında. Fiyat da her ikisinin ortasında kalmış. Dolayısıyla biraz daha aslında fiyatımız bu seviyelerde konsolide olabilir. Ondan sonra hareketine belki de devam edebilir. Tekrar günlüğe dönelim arkadaşlar. Burada tabii görmüş olduğu zirve seviyesinden başlayan düşüşün de bir düzeltme seviyeleri olacaktır. Bu bizim için neden önemli? Olası yükselişlerde karşımıza yine bunlar direnç olarak çıkacak bu seviyeler. Bakın hangi seviyelere tekabül ediyor bunlar? Onlara bakalım. Şu aşamada bir 2.81 seviyesi, zaten hissemiz 2.73 ile hemen onun altında hareket ediyor bakın. Yaklaşık bir hafta 10 günlük bir süreç boyunca hep bu bölgenin altında hareket etmiş. Bazen üstüne çıkmaya çalışmış ama henüz başarılı olamamış. 2.81'i geçerse önüne 3.18 direnci çıkıyor olacak. Ondan sonra da 3.55 ve az önce göstermiş olduğum aslında sıkışma bölgesi ve onun üzerindeki 4.09 seviyeleri karşımıza çıkıyor olacak. İlgi olması durumunda hisseye bu seviyeler görülebilir. Evet, başka yine uzun vadeli bir grafiğine bakalım. Bize bir şey anlatacak mı? En sonunda değerlendirdikten sonra videomuzu sonlandıracağız. Evet arkadaşlar, genelde aslında baktığımız zaman iki büyük, bir büyük ve bir de küçük çanak yaptığını görüyoruz hissenin. Dolar bazlı bir şey ifade edecek mi bize?
Evet, dolar bazlı belki şöyle bir trend belirleyebiliriz kendimize. Bakın şu çizgileri birleştirdiğimiz takdirde bir düşüş trendi olduğunu görüyoruz. Ve olası yükselişlerde, yani yükselişin biraz daha tırmanması durumunda yaklaşık 1 dolar, 1 doların altındaki seviyeler yine uzun vadeli düşüş trendinin direnci olarak karşısına hissenin çıkıyor olacaktır. Evet arkadaşlar, Kiler Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bir başka hisse senedinin teknik senaryolarında buluşmak üzere. Hoşça kalın.